Mitoloji meraklısıysanız bunu duymalısınız. Çünkü efsaneler canlanmak üzere. Ehlileştirilmemiş ormanların kalbinde ve keşfedilmemiş suların dalgalarının altında efsanevi yaratıklar özgürce dolaşıyor. Ejderhaya bakın. Pulları binlerce mücevher gibi parıldıyor, kanatları eski dağların üzerine yayılıyor. Soğuk, karlı zirvelerde anlaşılması güç yeti izini bırakıyor, buzlu diyarların sessiz koruyucusu. Loch Ness'in durgun sularının altında efsanevi Nessie zarif bir şekilde süzülüyor. Tarihte kaybolmuş bir zamanın fısıltısı. Okyanusun derinliklerinde Kraken kıpırdanıyor. Karanlık uçuruma doğru uzanan dokunaçları denizlerin devasa bir gizemi. Büyülü çayırlarda tek boynuzlu atlar dört nala koşuyor, boynuzları saf sihirle parıldıyor, saflığın ve zarafetin sembolü. Ve küllerinden anka kuşu yükseliyor, ateşli tüyleri gökyüzünü aydınlatıyor, yeniden doğuşun ve ölümsüzlüğün kanıtı. Bu yaratıkların her biri harika ve gizemli bir hikaye anlatıyor. Hemen ulaşamayacağımız fantastik dünyaya bir bakış. Öyleyse, hayal kurmaya cesaret edin ve hayal gücünüzün yükselmesine izin verin. Efsanevi canavarların mistik dünyasının perdesini aralarken.